Ben oyuncu değişikliklerinin doğru olmadığını düşünüyorum. Oyuncu değişikliklerinin Fenerbahçe'yi ileri götürmediğini düşünüyorum.
Krunic ve Zajc'ta ısrar etmenin bir artısı var mı sence?
Türkiye'de bitmemiş bir yapı var. Seninle mücadele ediyor. Öbür taraftan diyorsun ki bütün hata bende. Ben Jesus'u gönderirim. Yerine bilmem kimi getiririm. Başarılı olurum zannediyorsun. İşte olamıyorsun. Oralarda analiz yapması şart Fenerbahçe'nin.
En çok eleştirilen isimlerinden birisi Cengiz Ünder. Eksileri nelerdi?
Kim eleştiriyorsa çok doğru eleştirmiş. Ben Fenerbahçe'de bir şey değiştirebilecek olsam, öyle bir gücüm olsa Fenerbahçe teknik direktör istikrarı derim.
Bozkurt Yılmaz artı eksiye hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İsmail Hoca ile başlamak istiyorum. İsmail Kartal'ın eksileri nelerdi?
Bu maçtan sonra artı eksi konuşmanın çok bir anlamı yok ama ben genellikle şampiyonlukların, turların tek başına bir teknik adam üzerinden açıklanmasına artı eksi <laughs> karşı olan bir insanım. Bu maç için özelinde konuşacak olursak, yani Olympiakos maçında ben oyuncu değişikliklerinin doğru olmadığını düşünüyorum. Oyuncu değişikliklerinin Fenerbahçe'yi ileri götürmediğini düşünüyorum. İkinci maç için penaltılara bir şey demem. Penaltılar kaçar, penaltıları oyuncu atar, bu oyuncu atar ama Fenerbahçe Batshuayi'yi oyuna alıp 4-4-2'ye dönebilir miydi? Evet. İrfan mutlaka oyunda kalmalı mıydı? Bence kalmalıydı. Çok istiyordu turu. O Atina'daki maçta da buradaki maçta da. Oyunda kalsaydı daha farklı olabilirdi. Olur olmuyor bilmiyorum. Bu iki oyuncu hakkında İsmail Hoca'nın kararlarının doğru olmadığını düşünüyorum. Fred oyundan çıkar çıkmaz ayrı meseledir. Tartışırız. Ama İrfan ve Batshuayi çift forvette oynasalardı, yani Batshuayi Dzeko ile çift forvette oynasaydı, Cengiz illa oyuna girecekse İrfan oyunda kalsaydı bence Fenerbahçe açısından daha doğru olurdu. Turu geçme ihtimali daha yüksek olurdu Fenerbahçe'nin.
Ki genellikle çift forvet olduğunda hep böyle son dakikalarda maç kazandı Fenerbahçe bu sene.
Ya hep böyle çevirdik. Yani bunu neden denemediğimizi hep soracağız ama şunu da altını çizeyim.
Evet.
Biz İsmail Hoca hakkında, yani her şey onun hakkında açıklıyoruz. Artısı vardır, eksisi vardır. Analiz yapmak lazım. Neleri doğru yapıyor, neleri yanlış yapıyor. Çeyrek finale Türk takımları kolay kolay gelemiyorlar. Fenerbahçe yarı final yaptı 2012-13'te. O günden bugüne bir tek de Beşiktaş'ın bir tane çeyrek finali var. Yani her yıl bu çeyrek finallere gelemiyorsun. Senede çeyrek finale gelirsen büyük başarıdır. Hangi kupa olursa olsun tabii daha yüksek bir kupada çok büyük başarıdır. Başka Türk takımı gelirse 12'de başarıdır. Onun için buraya gelirken neleri doğru yaptık alkışlayalım. Burada neleri hata yaptık bulalım. Gelecek yıl daha fazla artı yapmaya çalışalım. Anlatabiliyor muyum? Yani sil baştan tuşu var ya, biz o sil baştan tuşuna basmayı çok seviyoruz. Öfkelendiğimiz vakit o gitsin bu gitsin, ne doğru ne yanlış ona bakalım.
Bir de benim şöyle bir görüşüm var. UEFA Avrupa Ligi'nin de bir altında bir kupa turnuvası olunca Avrupa Konferans Ligi birazcık böyle küçümsenir bir kupa haline geldi ama şunu hatırlatmakta fayda var bence. Mourinho bu kupayı kazandığında hıçkıra hıçkıra ağladı adam elinde kupayla yani. O yüzden de bunları küçümsememek lazım yani.
Yani dediğim gibi küçümsemek haddine değil Türk futbolunun. Her yıl buralara oynarsın.
Kesinlikle.
İşte Galatasaray buraları 3 kere oynamıştır. Beşiktaş 5 kere oynamıştır. Trabzon 7 kere oynamıştır. Sen dersin ki çeyrek finale kardeşim her yıl yapıyoruz dersin. Sen Türk futbolu olarak buralarda yoksun.
Buraya gelmek başarıdır. Geçen yılda sen gruplardan çıktın, Sevilla, şampiyon Sevilla'ya. Demek ki bak Avrupa'da bir takım şeyleri doğru yapmışsın. Gelecek yıl daha fazlasını yap.
Gelecek sezon için İsmail Hoca ile devam etmenin artıları olur mu? Ve sen ne düşünüyorsun? İsmail Hoca ile devam edilmeli mi?
Ben Fenerbahçe'de bir şey değiştirebilecek olsam, öyle bir gücüm olsa Fenerbahçe teknik direktör istikrarı derim. Bu illaki İsmail Hoca değildir. Bu Erol Bulut da olur, Aykut Kocaman da olur, Pereira da olur, öbür Pereira da olur, Daum da olur, Zico da olur, herkes olur. Ben teknik direktör istikrarına inanan bir insanım. Yaz transfer dönemini bir yıl önce takımda çalışmış hocanın yapması taraftarıyım. Bu İsmail Hoca olur, başkası olur ama ben bu yıl Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını yürekten inanırım. Şampiyon olursak gelecek yıl aynı kadro, Mario Branco, oyuncu grubu, az değişiklikler, bir iki takviyeyle yola devam ederiz.
Olympiakos maçının yenilgisi Avrupa'ya veda. Sivas maçını nasıl etkiler?
Kimliğe göre tek kulvara kaldın. Biliyorsun Türk futbolunda elenen takımlara öyle diyorlardı. Daha önce ön elemelerde eleniyorlar. Artık lige konsantre olduk. Yıllarca Türk şampiyonları ön elemelerde elendi. Bak bunu unutmayın.
Evet.
Ön elemede elenen takımlara da helal olsun dendi. Bak lige konsantre olursun. Ben ona inanmıyorum. Çok maç oynayabilir bir takım. Bu ritmi kazanabilir. Sivas maçı bambaşka bir maçtır ama Fenerbahçe'nin eğer Avrupa Ligi'nde yani Konferans Ligi'nde devam ediyor olsaydı Türkiye Futbol Federasyonu dün maçtan önce ya fikstürü açıklıyor. Fenerbahçe pazartesi gününe Konyaspor maçını koymuş. Eğer Fenerbahçe turu atlasaydı o perşembe maçı olacaktı. Onu hiç hesap etmemiş. Yepyeni bir kriz daha çıkacaktı. Bak Türkiye'deki futbol ortamı böyle. Dolayısıyla Fenerbahçe'de taraftarlar üzülmekte haklılar mı? Haklılar. Kızmakta haklılar mı? Haklılar. Ama analiz yapmak istiyorlarsa, sloganlar peşinden değil, analiz yapmak istiyorlarsa Türk futbolundaki gerçekleri de muhakkak göz önüne almak zorundalar. Sivas maçı bambaşka bir maçtır. Sivas maçını Fenerbahçe kazanıp dönecek.
Yani kesinlikle konferans ligine bağlı kalmaması gerektiğini düşünüyorum ben de Fenerbahçe'nin. Çeyrek finalde bir başarıdır. Oraya kadar geldik ve yarı finale çıkamadık. Artık ligde diğer kupayı almak için çabalaması gerekiyor.
Ya biz buralarda her yıl oynayan bir takım değil. Bak kadınlar voleybolda her yıl bir Final Four'a bir Türk takımı kalıyor değil mi? Şimdi mesela orada çeyrek finalde yükseldik.
Kesinlikle.
Hiç standart bir laf. Her yıl zaten oralardasın. Ya da kadınlar, bir kez daha tebrik ediyoruz Fenerbahçe Alagöz Holding'i şampiyonlukların ötürü.
Tebrikler.
Hem Avrupa şampiyonu olur hem Türkiye şampiyonu olur. Bak bu işler kolay olmuyor. Ama orada Fenerbahçe çeyrek finale kaldı desek diyecekler gel geçen yıl şampiyonuydu. Oralarda sen zaten varsın. Futbolda yoksun kardeşim. Futbolda sohbette muhabbette varsın. Tamam mı? Twitter'da yazmakta varsın.
Her zaman.
Her zaman varsın. Kıraathane muhabbetinde varsın. O gitsin, onu kovarım, bunu gönderirim. Hepsinde varsın. Çeyrek finallerde yoksun. Avrupa Ligi'nde yoksun, Şampiyonlar Ligi'nde yoksun, Konferans Ligi falan diyorsun, dalga geçiyorsun. Yoksun. Yoksun. Bir Türk takımı oraya geldi. Gelecek yıl buraya bir başka Türk takımı gelirse ben onun da başarılı olduğunu düşünürüm. Ha öyle öyle gitmek lazım. Dolayısıyla başarıları küçümseyerek değil, üzerine koymak lazım.
Olympiakos maçının en çok eleştirilen isimlerinden birisi Cengiz Ünder. Eksileri nelerdi?
Kim eleştiriyorsa çok doğru eleştirmiş.
Artısı yoktu ki eksilerini sayalım. Yani oyuna girdikten sonra bir katkı yapamadı.
Evet.
Ha, hocası diyebilir ki ben antrenmanlarda bir şey gördüm. Bu adamı oynatayım. Cengiz girer oyuna. İrfan oyunda kalır. Yani İrfan da ne bileyim Szymański ile değişir. Oyuna girdikten sonra kötü de oynarsın. Ama Tuncay Şanlı'nın lafı, bir futbolcu kötü oynayabilir, kötü mücadele edemez diye adamını kovalarsın. O son dakikada yaptığı orta filan. Yani Cengiz geldi. Bak ben dedim daha taksimetresi açılmadı dedim.
Evet.
Sakatlandı. Ciş dönüş yaptı. Goller attı, goller attı. Bir daha sakatlandı. Futbol hayatı, özel hayatı vesaire muhakkak toparlanması lazım.
Yani şu dediğine katılıyorum mücadele kısmına abi. Yani ben de maçı izlerken açıkçası gerçekten sinirlendim. Çünkü şu yüzden sinirlendim. Sahada gerçekten yani bütün oyuncular mücadele etti. Ferdi'si, Djiku'nun, Beka, yani o kadar çaba vermiş arkadaşlarına bir saygısızlık bu bence her şeyden önce. Yani oyuna 87'de oyuna giriyorsun ve yani rakibin seni çalımladıktan sonra adama koşmuyorsun bile.
Bir de sen 87'de de oyuna giriyorsun kardeşim.
Tamam belki topa vuracak kadar gücün olmayabilir ama koşacak kadar, rakibini kovalayacak kadar da gücün muhakkak olmalı.
Tabii.
Sonuçta profesyonel sporcusun. Yani bunu kesinlikle değiştirmesi gerekiyor bence Cengiz'in.
Katılıyorum.
Krunic ve Zajc'ta ısrar etmenin bir artısı var mı sence?
Yok yani bu maç özelinde yoktu. Ben dediğim gibi oyuncular hep uzun dönemli kredi açılması taraftarıyım. Kredi açılması derken yani zaman tanınması taraftarıyım. Fenerbahçe Stamford Bridge'de o gün maçtaydım. Chelsea ile oynarken o eşleşmede Maldonado oynuyordu Fenerbahçe'de. Oyuna bakmak lazım. Oyunculara çok odaklanmamak lazım ama bu senenin özelinde de Zajc oyuna girdiğinde böyle güçsüz görüyorsun Zajc'ı. Yani o top tekniği yüksek futbolcunun yerinde yerler esiyor. Krunic'ten Fenerbahçe şu ana kadar fayda sağlayamadı. Burada konuşmuştuk. Diğer oyuncular için bir şey demiyorum. Ama ben hep tabii hoca istediği vakit, bak hoca bir oyuncuyu ısrar ediyorsa alacaksın. Crespo'nun oyun faydasının Krunic'ten daha fazla olduğunu düşünüyordum ama hoca ısrar ediyorsa ben illaki bu oyuncuyu almak istiyorum diyorsa orada yapacak bir şey yok.
Peki bu kalan 6 maçta bu iki oyuncu da ısrar etmeye devam etmeli mi İsmail Kartal? Yani şu yüzden soruyorum bunu abi. Bir Adana Demirspor maçında evet Krunic'i iyi bir performans sergilerken gördük. O da hocanın talihsizliği oldu herhalde. Birazcık erken konuştu basın toplantısında. Gördünüz mü işte Krunic bu gibi çok konuşuldu bu demeci de. Ondan sonraki performansı bayağı kötüydü çünkü Krunic'in. Yani görünen o ki çok da katkı veremiyor. Bu 6 maçta...
Ya aklı da burada değil bak. Karagümrük maçında kaçırdığı bir gol var. Futbolcusun, gol kaçırırsın.
Evet.
Top tekrardan Fenerbahçe'ye geliyor. Top İrfan'ın ayağına geliyor. İrfan'ın ayağına geldiğinde İrfan Krunic'i arıyor. Krunic orada biraz hareketlenip pozisyon alsa ikinci pozisyonu yakalayacak. Krunic orada ya ben bunu nasıl kaçırırım diye bırakmış. Bir futbolcu bırakıyorsa ruh hali çok iyi değildir. Muhakkak motive etmek lazım. Tanımam etmem adamı. Ama Fenerbahçe'ye fayda sağlamasını isterim. Belki gelecek yıl çok faydalı olur. Bilemeyiz. Ama şu anda fayda sağlayacakmış gibi durmuyor.
Bilemeyiz.
Mental olarak da oyuncunun biraz çok hızlıca bir takviye alması lazım. Mecbur kalırsan oynatacaksın tabii. Yani merkez orta sahada zaten sıkıntılarım var, eksiğim var.
O ayrı.
Mecbur kalırsan oynatacaksın.
Peki bu tartışmalardan Fenerbahçe nasıl çıkar?
Zor çıkar. Şimdi geçen gün maça geliyordum. Marmaray'la maça geliyordum. Vagonun içerisi Fenerbahçeliler dolu. Bir baktım yani en büyüğü 30 yaşında yoktur. Şimdi o taraftarların içerisindeki benim oğlum da bunlardan bir tanesi, şampiyonluk görmeyen çok insan var ya da görmüş hatırlamıyorlar.
O için ben taraftara kızamıyorum. Niye böyle davranıyorsun, niye sabırsızsın, sabredelim falan diyemiyorum. Ama olayın bir başka gerçeği de var. Bu sil baştan yapalım, onu gönderelim, bunu gönderelim. Fenerbahçe buralardan çıkamayabilir. Çıkması çok zor olur. Fenerbahçe'nin yapması gereken cami olarak bir arada olmak. Ha, ondan sonrasının hesaplaşmasını yaparsın. Ama hesaplaşmayı yaparken de Türkiye'deki çok kaotik bir futbol ortamı var ya. Hani Mehmet Büyükekşiler'den falan bahsediyoruz ya. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bahsediyoruz ya. Bazı güçlerden, odaklardan bahsediyoruz ya. O adamların yaptığı işleri de legalize etmeyelim. O adamlar da doğru söylüyor demeyelim. Yani her şeyi biz yanlış yaptığımız için şampiyonluğu kaçırdık dersen sen o adamları legalize etmiş olursun. Oralarda birazcık daha serin kanlı davranmak lazım diyeyim.
En son kullandığın cümle herhalde bizim camianın özeti sanırım. Yani çünkü bir sezon içerisinde dediğin gibi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ya da hakemlerden defalarca defalarca darbe yiyip sezon içerisinde yangını yakıp ama daha sonrasında şampiyonluk gittikten sonra bütün sorumlu Fenerbahçe diyoruz genellikle ve bu yüzden sanırım işin içinden bir türlü çıkamıyoruz.
Analiz, işte onun için analiz yapmak dedim. Yani geçen yıl Fenerbahçe şampiyonluğu kaybederken Jesus üçlü oynattığı için mi kaybetti? Arda'yı oynatmadığı için mi kaybetti? Yoksa Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve oradaki kliklerin, Türkiye'deki yapılanmanın Fenerbahçe Adana Demirspor maçında Fenerbahçe'nin penaltını iptal ederken mi Fenerbahçe buralarda mı kaybetti?
Evet.
Galatasaray maçlarında hakem hatası vardı demiyorum bak. Ama Giresun maçını söylüyorum. Ya Giresun maçında kaybetme. Ya oyuncunu atıyorlar haksız.
Aynen öyle.
Konya maçı. Ya Konya'da kaybetme. Oyuncunu atıyorlar haksız. İstanbul maçı. Aa işte İstanbul'a kaybetme. Orada haksızlık var diyorum. Ben bunları anlatıyorum. Senin rakibin bu haksızlıklara uğruyor mu? Sen uğruyor. Ha diyorsun ki bir taraftan böyle haksızlıklar var. Türkiye'de böyle bir sistem var. Türkiye'de bitmemiş bir yapı var. Seninle mücadele ediyor. Ha, öbür taraftan diyorsun ki bütün hata bende. Ben Jesus'u gönderirim. Yerine bilmem kimi getiririm. Başarılı olurum zannediyorsun. İşte olamıyorsun. Oralarda analiz yapması şart Fenerbahçe'nin.
Olumlu tarafları konuşmak istiyorum biraz. Becao ve Djiku ikilisinin artıları neler?
Keşke sezon başından beri sakatlıklar olmasaydı.
Evet.
Bir arada oynatalım dediğimiz bir Uche Hök ikilisi gibi bir ikili oldu. BK'da Olympiakos maçını müthiş oynadı, hatasız oynadı.
Müthiş oynadı.
Djiku da bir pozisyon hariç çok iyi oynadı. Bir asist yapıyordu az daha. İyi oyuncu. Büyük katkı veriyorlar.
Müthiş penaltı vurdu.
Penaltıyı da doğru attı.
En iyi o vurdu bu arada penaltıyı.
Ters köşeye attığı için belki.
Yan ağlara da böyle yani sağlam bir vuruştu gerçekten. Ben çok beğendim.
Benim gelmiş geçmiş en beğendiğim Fenerbahçe'de oynayan penaltıcılar bir numara rahmetli Selçuk Yula'dır. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
İkincisi İsmail Kartal'dır. Plesame çok sert vururdu. Ben öyle penaltılardan hoşlanırım. Alex de iyi penaltı atardı. O ağın yani ağın içine doğru atardı. Yanaklara doğru atardı.
Evet.
Ben penaltının öyle atılması düşüncesindeyim. Burada bir tartışma vardır. Penaltı kaçar mı, kurtarılır mı? Ben kaçar diye düşünüyorum. Fenerbahçe kaçırdı. Kaçırınca söyleyecek bir şey yok. Ha tabii ki kalecinin çalıştığını falan gördük. Livakovic kendi görevini doğru yaptı. İyi bir kaleci. İki penaltı kurtardı. Kısmet olmadı.
Livakovic'e geleceğim. Penaltı konusunda şöyle, sen de söyledin zaten Dikine Futbol programında, Bernardo Silva gibi bir kaliteli oyuncunun Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde attığı penaltı ben de görmedim yani.
Hayatımda bu kadar kötü penaltı görmedim. Hayatımda bu kadar kötü penaltı görmedim.
<laughs>
Neyi hesap etti de öyle vurdu anlayabilmiş değilim.
Onunla alakalı şöyle bir hikaye var. Sosyal medyada gördüm ben de.
Okudum.
Kepa.
Kepa.
Aynen, Kepa'ya daha önce öyle bir penaltı atmış ve gol olmuş. Golle sonuçlanmış ve Lunin'le konuşuyor Kepa penaltılar öncesinde. Bayağı uzun uzun anlatıyor. Lunin'in belki ortada durması, Bernardo Silva. Yani tabi bilemeyeceğiz hiçbir zaman hikayenin tamamını eğer bir gün açıklamazlarsa ama güzel hikaye o da.
Olabilir. Ama Lunin'in hikayesini de ben de sosyal medyada da çok yazıldı. Futbol severlerin okumasını tavsiye ederim. Lunin'in bir ikinci kaleci olarak sürekli görülüp kiralanıp kiralanıp en sonunda forma şansı bulduğunda yaptıkları da, yani onun için bir oyuncudan çok kolay vazgeçmemek lazım diye öyle bir notu da düşeyim.
Evet.
Ha, oyuncuların da performansı yıllar içerisinde gelişebilir. O da ayrı bir mesele.
Oyuncu da kendinden vazgeçmeyecek tabi bu sürede.
%100.
Mamba mentalite diye Kobe Bryant'ın. Son olarak Livakovic. Livakovic'in artıları neler? Gerçekten Livakovic'e çok üzüldüm ekstra olarak.
Karagümrük maçını da iyi oynadı. Yani hep söylüyorum ya, kalecilerin böyle birkaç maça ihtiyacı var.
Evet.
Abi o maçta da nasıl oynadı adam filan densin diye. Ha, Karagümrük maçı arkasından Olympiakos maçı yürür giderdi Livakovic. Maçı iyi oynadı. İyi toplar çıkardı. O ayağıyla çıkardı top filan müthiş. İki penaltı kurtardı. Bence görevini yaptı. Bak bundan sonraki haftalarda da genelde şöyle bir görüş vardır. Ya kaleci maçın adamıysa sıkıntı var diye. Ben rakibimi biliyorum. Her zaman da söylerim. Muslera müthiş kalecidir.
Ve çok şampiyonluklar kazandırdı Galatasaray'a.
Karakter olarak sevmem. Çok şampiyonluklar kazandırmıştır. Senin de öyle kaleci performanslarına ihtiyacın var. Bu Livakovic olur, başkası olur. İnşallah bu performansı sezonun geri kalan maçlarında Livakovic'ten alırsak Mayıs ayında şampiyonluğu kutlarız.
Performans artışı gelen kaleci antrenöründen dolayı olabilir mi sence? Yeni yeni etki etmeye başlamış olabilir mi? Çünkü geç geldi.
Olabilir. Yani bunların birebir etkisini ben hesap edemem. O sakatlıkları da hesap edemem. Kaleci antrenörünün katkısını da hesap edemem. Ama görüntü itibariyle iki tane değişken var. Değiştiriyorsun. İşler iyi gitmeye başlıyor. O zaman kaleci antrenörü faydalı oldu diyorsun. Bu tek başına bir anlam ifade etmeyebilir ama işler iyi gidiyorsa aynen böyle devam etmek lazım.
Teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.